Yaş yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur ellerinin güzelliğidir. Gözlerin, gözlerin karşılığı ünlüğümüzü. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen görsen yeter. Yüreğimiz Bir çift bir hasret ve bir nokta kal. Yalva dumanı gibi gözlerime her akşam sen de olsan yeter. Benden çaresizlik son gördüm. Ben de sabır, sen de yaz. Gün gündemden vazgeçtim düşümde biraz. Bir yüz gönüllü sen olsan yeter. Yeter. Bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi, çıkıp gelsin uzaklarda korkumu <laughs> bitir.